Süleyman abimiz Dr. Derman Koyun Koç ProPremiks ile koyunlarında flashing uygulaması yaptı.
Dere dermanlardan bir arkadaşın tavsiyesiyle kullanmaya başladık. Baştan iyi değil falan diyorduk ama sonra 3 gün, 5 gün, bir hafta sonra koçlanma hızlandı.
Hareketlenme başladı.
Hareketlenme başladı. O süngerden daha randımanlı geldi. En azından hayvanlarda sakatlanma yok. Hele o koça gelim zamanlarında o hayvanlar bir hızlandı. Ben daha hiç böyle bir şey görmedim. 4 tane koç var içlerinde, ta 2-3 tane koç komşulardan bulduk.
Öyle mi? O kadar yani bir ihtiyaç doğdu.
Vallahi. Ya bak akşam 10 tane var, sabah belki 7-8 tane var.
Ne güzel. O kadar aşım gördünüz.
Yani koçlar şaşırıyor. Uğur'un üstüne biniyor, biri bir yandan koçu yiyecekler.
<laughs> İkizlik oranından bir değişme oldu mu?
Geçen sene 30 koyundan 50 kuzu falan aldıysak bu sene belki 1-2 tane tek vardı içinde. Ta 3-4 tane de çüz vardı.
Geçen sene tam %60'mış. Bu sene 2'nin üstüne çıkmış oldu. Kendi maliyetini fazlasıyla çıkaran bir ürün.
Aynen.
Enjektabl uygulama vitamin A, D, 3 ve E vitamini yapmadınız. Süngerleme yapmadınız. Fabrika yeminden de 300-400 gram tasarruf etmiş oldunuz. Verdiğiniz 100-120 gramlık koyun koç ProPremiksiyle ve karşılığını aldınız.